Değerli öğrenciler, şimdi on yedi yirmi iki Şubat tarihleri arasındaki telafi dersimizin ikinci videosunu sizlere çekiyorum. Yine modellere devam edeceğim. İkinci model Kaun'un modeli. Bu model araştırma temelli deneysel yaklaşım da deniyor buna arkadaşlar. Kaun'un bin dokuz yüz yetmiş yedi yılındaki yaptığı çalışmasında sınıfta disiplin sağlamada kaos teorisinde söz edilen dalga etkisinin önemine dikkat çekmektedir. Kaun'e göre öğretmen bir öğrencinin istenmeyen davranışını düzeltince bu durum diğer öğrencilerin de davranışını etkiler. Kaun'un dalga etkisi üzerindeki araştırması ders sırasında bir gün bir öğrencinin gazete okumasına karşı çıktığı sırada başlamıştır. Birden sınıftaki diğer öğrencilerin davranışında bir farklılık gözlenmiştir. Öğrenciler daha dik olarak oturmuşlar ve dersi daha dikkatli dinlemeye başlamışlardır. Kaun'un gözlemi ona öğretmenin uygun olmayan davranışa gösterdiği tepkinin bunu gören diğer öğrencilerin davranışlarını da etkilediğine inandırmıştır. Kaun'un dalga etkisinin okulun ilk günlerinde daha etkili olduğunu da gözlemiştir. Ona göre öğretmen istenmeyen davranış sona erinceye kadar şunu demek istiyorum diyerek kararlılığını göstermelidir. Öğretmenin her an sınıfta olup biten her şeyin farkında olduğunu hissettirmesi gerekmektedir. Sınıfta verilen etkinliklerle meşgul olmayan öğrencilere öğretmenin bugün bu iş bitecek, henüz başlamadığınızı görüyorum demesi onun uyanık olduğunu gösterecektir. Kanun'a göre çeşitlilik yalnızca hayatın değil, çoğu dersin de baharatıdır. Kanun çeşitliliğin bıkkınlığı azaltmada önemli rol oynadığını belirtmektedir. Öğretmen farklı yöntem, etkinlik ve materyallerle çeşitlilik sağlayabilir. Evet, bir diğer modelimiz arkadaşlar, disiplin modelimiz yeni Skinner modeli. Skinner öğrenme konusunda davranışçı teorinin temsilcileri arasında yer alır. Kendisi bir okul ve sınıf disiplin modeli önermemiştir. Diğer yazarlar Shapley, McKinney, Max onun öğrenmeyle ilgili ileri sürdüğü görüşleri yeniden yorumlamışlar, okulda ve sınıfta öğrenci davranışlarının kontrol edilmesine uyarlamışlardır. Skinner'e göre davranış değiştirmede izlenecek temel yol ödül ve ceza yoludur, yöntemidir ya da. Ona göre sistematik olarak ödüllendirilen davranış, öğrencinin istenen yönde davranışlarını şekillendirmektedir. Yani davranışların biliyorsunuz İstenmeyen öğrenci davranışlarını ortadan kaldırmak için ya da e, yapmış oldukları birçok deneylerde de e, dört tane yöntem kullanıyorlardı. Bunlardan birisi de yine cezaydı. Bir olumlu pekiştireç, olumsuz pekiştireç, e, söndürme ve cezaydı. Öğretmen istenen davranışı ödüllendirirse öğrenci aynı davranışı tekrar etme eğilimini gösterir. Öğretmenler öğrencilerin olumlu davranışlar geliştirmeleri için sözlü yorum, yüz ifadeleri, mimik, gülümseme, hoş söz, not ve yıldız gibi ödül ve pekiştireçler vererek ilgi ve çabayı arttırabilirler. Aslında ödül bir pekiştireçtir tabi. Ödüllendirilmeyen, göz ardı edilen ve ceza verilen davranış ise zayıflar ve söner. Ceza istenmeyen davranışın yok olması için olumlu pekiştireçlerin daha çabuk etkisini gösterir. Fakat cezanın davranışı bastırırken eğitim hedeflerini zedeleyen yönleri göz ardı edilmemelidir. Ceza öğrencilerde olumsuz duygular geliştirebilir ve öğretmene karşı soğukluk, düşmanlık gibi duyguların gelişmesine neden olabilir. Bu modele göre de öğretmenlerin öncelikle kurallar ve davranışların sonuçları hakkında öğrencilere açık ve net bilgiler, yönergeler vermesi gerekmektedir. Evet, bir diğer disiplin modeli arkadaşlar Ginott modeli. Ginott bin dokuz yüz yetmiş bir yılındaki yaptığı çalışmada daha önceki araştırmalarında vurguladığı yetişkin ve gençler arasındaki iletişime yönelik tavsiyelerini sınıf içine uyarlamıştır. Ginot'a göre disiplin bir dizi küçük zaferlerden meydana gelir ve disiplini sağlamada en, en önemli faktör öğretmendir. Öğretmen öğrencilerinde görmek istediği davranışlar için öncelikle kendisi iyi bir model olmalıdır diyor Ginott. Yine öğrenci istenmeyen bir davranış sergilediğinde öğrencilere kesinlikle aptal, tembel, sorumsuz gibi kelimeler kullanmak yerine doğrudan davranış üzerinde yoğunlaşarak durumla ilgili ben mesajları, ben hayal kırıklığına uğradım, ben kızgınım gibi göndermesi gereğini vurgulamaktadır. Ben mesajlarını kullanacağız. Evet, bir diğer model arkadaşlar Drakers modeli. Drakers'a göre öğrencilerin karşılamak istedikleri bazı temel gereksinimleri vardır. Karşılanması gereken yani temel gereksinimleri vardır. Öğretmenin sınıf içi süreçlerde bunlara dikkat alması gerekir. İstenmeyen davranışlar tanınmak, dikkat çekmek, güç aramak, intikam almak ve yetersizlik göstermek gibi hedeflere ulaşmak için yapılan girişimler olarak görülmektedir. Öğretmen bunları fark etmeli ve bunlarla baş edebilmelidir. Bazı insanlar disiplin sağlamayı çatışma veya davranış bozukluğu karşısında cezalandırma olarak düşünebilir.
Çocuklar ise genelde disiplini yetişkinlerin koyduğu, kurallarını anlamadıkları karmaşık bir oyun olarak algılıyor. Dreikurs, otokratik, serbest bırakıcı ve demokratik olmak üzere üç tip öğretmen modeli olduğunu öne sürüyor. Bu öğretmenlerin özellikleri şunlardır diyor. Bakalım bu özellikler neler? Aha, otokratik öğretmen. Otokratik öğretmenler genellikle sınıfa takım elbise ve kravatlı girer, etrafa soğukça bakar ve öğrencilere selamlamadan derse başlar. Yani bütün kravatlı giren öğretmenler de herhalde böyle değildir tabii de. Soru sormaya cesaret eden öğrenciyle dalga geçer. Yani bu artık kendine güveni olmayan bir öğretmen modeli sunuyor tabii burada. Yani mesleki yeterlik düzeyi düşük olan ve kişisel özellikler bakımından da özgüven ve öz saygısı, öz yeterlik düzeyi düşük olan öğretmenler diyebiliriz. Yani yetkinlik düzeyi düşük olan öğretmenler bunu yapabilir tabii. Bu gibi öğretmenler sınıf kontrolünün kendi elinde olduğu hissini vermeye çalışır. Bu durum ise istenmeyen davranışların oluşmasına neden olur. Öğrenciler otorite figürünü reddetme eğilimini gösterebilirler. Kendilerine insan gibi davranmasını ister ve demokratik atmosfer ararlar. Haklı olarak. İki, serbest bırakıcı öğretmenler. Aşırı hoşgörülü öğretmenler. Bunu anne baba tutumlarına da yansıtabiliriz bunları. Serbest bırakıcı, bırakıcı öğretmenler sınıfa girer girmez gülümser. Sınıfta dolaşan öğrencilere hiç aldırış etmezler. Bu gibi öğretmenler etkisizdir. Bu ortamda yaşayan öğrenciler toplum içinde kurallara uyma gereğini ve kuralları çiğnemenin bir sonucu olduğunu öğrenemezler. Ne zaman ne isterlerse yapabileceklerine inanırlar. Üçüncü olarak demokratik öğretmen. Demokratik öğretmenler sınıfa girer girmez öğrencilere selamlar. Herkesin oturmasını ister ve herkesin dikkatini toplanıncaya kadar bekler. Arkada dolaşan öğrencilere kendilerini gördüğünü belirten sinyaller gönderir. Kuralları belirlerken öğrenci görüşlerini alır. Öğrencilerin istenmeyen davranış sergilediklerinde sonuçlarına katlanacaklarını belirtir. Yani bütün sınıfı öncelikle derse girince öğretmenin dolaşmasında yarar var. Bütün öğrencilere selam vermesi gerekir. Arkadaşlar bir diğer e, model, disiplin modeli Jones modeli. Jones'un disiplin modelinin temel kaynağı öğrencilere kendilerini kontrol etme yönünde destek sağlamaktır. Jones bin dokuz yüz yetmiş dokuz yılında tipik bir sınıfta öğretmenlerin öğretim zamanının yaklaşık yüzde ellisini görevi yapmayan veya diğer öğrencileri rahatsız eden öğrencilerle uğraşarak geçirdiklerini ileri sürmektedir. Başlıca istenmeyen davranışlar ise izin almadan konuşma, gürültü yapma, başkasının yerine oturma gibi genel davranışlar.
Öğretmen sistematik olarak vücut dilini etkili kullanarak öğrenciyi cesaretlendirerek ve bireysel yardım sunarak zaman kaybını önleyebilir. Etkili vücut dili, vücudun duruş şekli, göz kontağı, yüz ifadeleri, sinyal gönderme, fiziksel yakınlık ile sağlanabilir. Öğrenciyi işe yoğunlaştırma, uygun davranışlarını teşvik etme, motive etme, öğrencinin iyi davranmasına yardımcı olur. Hepiniz işte kırk beş dakika ve daha az zamanda iş bitirirseniz son on dakika arkadaşlarınızla konuşma hakkı kazanacaksınız gibi sözlere cesaret verebilir. Tabii bizim derslerimiz kırk dakika olduğu için bunu bizim uyarlamamız lazım. Bir çeviri tabii. Ee, öğretmenler öğrencilere bireysel yardım sağlarsa onlar da işi tamamlamaya daha fazla yönelecektir diyor Jones. Bir diğer model arkadaşlar Center modeli, destekleyici disiplin yaklaşımı da deniyor buna. Center bin dokuz yüz yetmiş altı yılında bu modelin esasını öğrencilerin sorumlu davranışlar sergilemesi gerektiği üzerine yoğunlaşmaktadır. Aile ve toplum için bu şarttır diyor. Öğretmenler disiplin sağlamak için ilk derste beklenti ve duygularını açıkça belirtmeli, belirlenecek sınıf kurallarını bir yere asmalı ve bu konuda ısrarlı davranmalıdır. Center, öğretmenin başarısızlığının sebebini disiplini sağlamadaki başarısızlığı olarak görmektedir. Center disiplini sıkı kontrol ve öğrencilere insanlık dışı davranma değil, insancıl öğrenme ortamı sağlayarak psikolojik güvenlik ve yetenekleri genişletecek bir gereksinim olduğunu savunmaktadır. Evet. Yani zaten disiplin, yani de size söylediğim gibi derslerde olumlu bir öğrenme iklimi oluşturmaktır arkadaşlar. Ceza olarak algılanma, algılanması doğru değil. Zaten öğretmenimiz düzeni oluşturamazsa öğretim sürecine başlayamaz. Dolayısıyla öğrenciyle de dersini motivasyonu yüksek bir şekilde devam ettiremez. Değerli arkadaşlar, bu on yedi yirmi iki Şubat de yapamadığımız bir haftalık dersin telafisinin ikinci videosuydu. Mart ayı içinde tekrar çekeceğim, sisteme yükleyeceğim. Lütfen dinleyin. Evde kalın, sağlıklı kalın. Allah'a emanet olun.